Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün video çekiyorum. Ev eşyaları göstereceğim size. Değişik şeyler göstereceğim. Evet arkadaşlar. Mesela bakın yaptığım şu göz kapanma şeklini gördünüz mü arkadaşlar? Böyle değişik şekiller yapmamı istiyor musunuz? Evet arkadaşlar. Bunları nasıl yapılır onu göstereceğim. Ev eşyaları nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar her şey yapacağız işte, değişik şeyler. İşte her şey, nasıl diyeyim, her şey yani. Evet, birincisiyle başlayalım. Yeni gelen güncelleme bakın. Yeni gelen şeylerle başlayalım. Süslemeler yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyler yapabiliriz. Mesela bakın. Yeni güncellemelerle yapayım ya da. Arkadaşlar yeni güncellemeyle bir şey göstereyim size. Mesela bakın şöyle bunu böyle koyabilirsiniz. Bakın böyle süs diye yapabilirsiniz. Mesela bunu şöyle yapmak istiyorsunuz değil mi? Bekleyin. Şöyle mesela şunu dikebilirsiniz. Mesela şu çiçeği. Ben bunu alacağım ben. Mesela şunu dikebilirsiniz. Mesela şunu dikebilirsiniz. Bakın böyle farklı şeyler. Arkadaşlar size farklı çömlekten de göstereyim. Mesela şu çömlek var ya, şu okçu. Ben bakalım elmas var mı? Arkadaşlar bende elmas var mı bilmiyorum ama hangisi elmas? Ha, elmas. Elmas. Tamam, şunu alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bak size nasıl yapılır onu göstereyim. Çömlek. Yani 1.20'den eşyalar yapın. Şöyle elmas mesela istediği şekilde yapabilirsiniz. Söksemeli, süslemeli saksı. Şunu da şöyle koyalım. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, şimdi başka şey geçelim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmaya başlayalım. Ağaç bakın. Yeni güncellemede istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Mesela bakın. Şunu yapabilirsiniz. Mesela istediğinizi yani. Mojang iyi ki yapmış bunları. Bak 1.20 1.20 güncellemesi gelecek. Arkadaşlar demiştim ya, ben Minecraft'ı satın aldım arkadaşlar. Vallahi bak demiştim satın alacağım diye. Vallahi satın aldım. Bak şu an satın almışım. Vallahi. Banana Kut satın aldığına yemin etti. Banana Kut satın aldı bak. Banana Kut sizi seviyor. Arkadaşlar Banana Kut sizi seviyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Biraz değişik konuştum da. Barankut sizi seviyor arkadaşlar. Yani Barankut benim. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şuradan abone olup tuşlarınıza bakın. O kadar emek veriyorum. Uğraşıyorum arkadaşlar. Şuradan beğenin. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle Hindistan cevizleri mesela. İstediğiniz ağacı yapabilirsiniz. Mesela süslemeli bile yapabilirsiniz. Bekleyin arkadaşlar, süslemeli şeyi yapıp. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın arkadaşlar, şöyle süslemeli saksı. Mesela dediniz ya arkadaşlar, şöyle ağaca bir şeyler çizmişler. Böyle sanki ağacı soymuşlar. İşte bakın arkadaşlar, böyle yaptım işte. Eğer bunu beğendiyseniz bir yazın. Eğer şunu beğendiyseniz ki eğer şu göz şeyi yaptığını beğendiyseniz 3 yazın. Arkadaşlar şu gözü kapatma şeyi en sonunda göstereceğim. Şimdi başka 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 şeylere bakalım. Evet arkadaşlar, şu kitap dolabı geldi mesela. Şu kitap dolabı. Mesela şu geldi. Mesela şunu alalım. Bakın size bir şey göstereceğim. Mesela diyelim köprü mü yapmak istiyorsunuz? Bakın köprü nasıl köprüyü göstereceğim size. Şunu al, kürek alın. Mesela şehrinize köprü mü yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz yapın. Arkadaşlar benim de şehrim var. Sonra kanalıma video çekeceğim, size göstereceğim. Video çekeceğim artık. Ne? Şunları söndürelim artık. Ama şunları söndürelim. Evet arkadaşlar. Aa, şurası yanmış. Bir de bu böyle koyulmuyor. Herhalde bu. Arkadaşlar durun, bu böyle oluyor. Ha böyle. Şöyle. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Böyle yapalım. Şöyle bakın. Şöyle. Arkadaşlar ben şunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar bakın şunu kırayım bekle. Bakın arkadaşlar şöyle köprü falan yapabilirsiniz şehrinize. Bakın arkadaşlar şöyle mesela sahil falan yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben de belki şehrimi yaparım. Evet arkadaşlar şimdi şu kitap dolabını göstereyim. Bakın bundan gizli geçit falan her şey yapılıyor. Bunu bence dekorluk evinize koyun. Mesela bakın büyük kitap falan. Tam işte konu değil. Şimdi çıkalım şundan, başka bir şeyler göstereceğim. Bakalım.
Evet bakalım. Daha neler gelmiş. Bakın arkadaşlar. Ha bu da bekle. Pembe odun. Pembe odun. Evet arkadaşlar bakın. Pembe odun. Pembe odundan bir şey gösterebilirim size. Şimdi arkadaşlar ben şey anlatacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi size bakın. Bir 20'de mesela şöyle ev eşyaları yapabilirsiniz. Şimdi bakın ev eşyası yapacağım. Böyle fırın yapacağım. İki tane fırın yapacağım arkadaşlar. Böyle raylı olsun. İlk önce birincisini yapalım. Şöyle bir eşya alalım. Bir de mangal yapımını da göstereceğim. Şimdi biraz. Şimdi saat, time, site, gündüz. Bekleyin arkadaşlar, şunu koyayım. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi bakın şurayı da kapatabilirsiniz istediğiniz gibi. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. O sizin kararınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Güzel durmadı mı arkadaşlar? Tatlış durdu. Evet arkadaşlar, diğer malzemelerimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şöyle bir duvar örelim. Ben duvar örmeyi unuttum. Neyse arkadaşlar şöyle duvarımızı yapalım. Mesela evinizde fırın istiyorsanız yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Arkadaşlar ben şeklimi yapacağım yani. Evet şöyle iki blokluk. Ay bekle. Evet arkadaşlar. Bekleyin bakıyoruz arkadaşlar. Heh. Şuraya da koyalım. Arkadaşlar şimdi şöyle raylarımızı dizelim. Sonra şunları kırın arkadaşlar. Sonra piston koyun. Şunu kapatalım. Fırın yani. Fırın göstereyim size yapımını. Ne? Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bekleyin. Aa ben demir tuzak kapısı almayı unuttum. Yani evet arkadaşlar döndüm. Doğru. Şimdi şunları Şunları kıralım. Bakınız arkadaşlar ne kadar tatlı şey oldu. Bakın bekleyin. Dur arkadaşlar, şunun dumanını göndereyim, görmediniz. Belki görmediniz. Belki görmediniz. Evet arkadaşlar. Geldim. Ne? Ay pardon, yanlış oldu. Arkadaşlar bakın çok tatlı olmadı mı? Bakın arkadaşlar böyle fırınınız olabilir. Bakın kamp ateşi. Bunlar çalışıyor arkadaşlar. Bunlar çalışıyor bakın. Şöyle etleri altına diziyorsunuz. Kamp ateşinin altına. Öylece pişiyor. Vagonun içine giriyor. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Bakın arkadaşlar mesela şöyle adanıza şöyle mesela dediğiniz ya sandık. Hazine mesela. Mesela bakın hazine dediniz mi ya? Mesela bak şöyle altınlar var. İçinde. Hazinenin içinde bir sürü altın var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar annem çağırdı, kusura bakmayın. Geldim. Annem seslendi, videoyu durdurdum geldim. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Arkadaşlar vallahi bak kusura bakmayın. Annem çağırdı da o yüzden. Evet arkadaşlar gördünüz, annem diyor kapı çalarsa neyse. Arkadaşlar bakın şöyle hazine falan yapabilirsiniz işte. Böyle yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bir başka şey yapacağım. Arkadaşlar iki tane daha yapacağız, sonra o son olan şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Şunları aldım geldim. Bekleyin arkadaşlar, ben iki dakika şunu yapıp geleyim. Duvar. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Geldim. Tam tamamlayamadım, ben de açtım yani. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Yine TV yapıyoruz şimdi. Ama ne TV'si? Şimdi az sonra göreceksiniz. Geçenki videoda yapmıştım ya o. Ama onu ben yanlış yapmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Söyleyeyim mi? Netflix yine. Ama bu sefer doğru olanını yapıyorum. Geçen gün yanlış yapmıştım. Bakın böyle. Şöyle. Böyle. Bakın Netflix. Şöyle eviniz varsa oyunda. Aa. Arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla 3 bloklu yapmışım. Şöyle süsleyebilirsiniz yani. Ben 3 blokluk yapmışım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hata olabiliyor. Bakın şöyle bir TV'niz olabilir yani. Netflix. Hatta böyle bazı kişiler yan yapmış. Şöyle.
Böyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nefi iksir yaptım. Son olarak dediğim en güzel şeyi yapacağım. Bekleyin geliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak geçenkinin aynısını birazını yapacağım. Bir tane bak arkadaşlar. Bak bunu yapacağım. Türk bayrağı, bak Türk bayrağı yapacağım. Ondan sonra o gösterdiğim son 100 şeyi var ya, onu göstereceğim. Ve videoyu bitiriyorum burada. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şunu şöyle koyalım. Türk bayrağı nasıl yapılır? Türk bayrağı çok basit yapılır. Bekleyin. Size göstermiştim. Ama yine yapacağım. Böyle olacak. Şunu şöyle alalım. Şu boyaları değiştir. Bunu 3'e 3'lük yap. Tamam. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Böyle koy şunu da. Tamam. Şimdi şunu alalım şuradan. Şimdi şöyle altını kapatıyoruz. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet, sonuna geldik. Yani Türk bayrağı. Şöyle koy. Alın. Size mis gibi. Bakın ben bunu okulda kullanacağım. Okulda Türk bayrağı diye asacağım ya, bakın. Siz de yapabilirsiniz. Böyle kırmızı beton koyarsınız. Alın size Türk bayrağı. Hatta bak şöyle arkasında yapabilirsiniz. Arkası bakın. Şöyle göstereyim size. Dur. Evet. Arkası var yani böyle beyazlık. Dur. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle Türk bayrağı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın. O son olan şeyi göstereceğim. Bak o yüz. Hani göz kapanma şeyi. Onu şimdi göster. Evet arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar bakın onu göstereceğim size. İlk önce arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Modsuz, komutsuz. Komutsuz bile komutsuz şekilde çalışıyor göz kapanma. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Evet bu bitti. Şimdi arkadaşlar yüz şeyini ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şöyle yüz yapın. Tamam mı? Şöyle gözleri takın. Arkadaşlar şöyle şu tuzak kapılarını alın. Şöyle bakın.
Tamam. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak gözleri açılıyor, sonra kapanıyor. Motor şekilde. Arkadaşlar ben şöyle kulaklar da yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Bunu şehrinize yapabilirsiniz yani. Kafa nasıl diyeyim? Kafadan kafa ev. Kafa ev yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Daha çok like gelmesini istiyorsanız, daha çok ev yapmamı, daha çok 1.20 güncellemesi videosunu çekmemi istiyorsanız şu kırmızı butonuna basın. Eğer 10.000 like gelirse 1.20 güncellemesinin videosunu çekeceğim. 21 güncellemesinin videosunu çekeceğim. Söz veriyorum arkadaşlar. Şuradan kanala abone olun. Butona basın. Söz veriyorum. Size söz veriyorum ki çekeceğim 1.21 sürümünü. Hoşça kalın. Bye.